Selamünaleyküm arkadaşlar. Tamam, contayı yaktık ama sadece telsizlerle contayı yakmadık. Kaliteli ve güzel olan her ürünle contayı yakma ihtimalimiz yüksek. Şimdi size şey tanıtacağım. Şöyle bir hava pompası. Araçlarda 12 voltta çalışan Renault ürünü, Continental yazmışlar. Ondan sonra şöyle bir aparatı var. Bunu attık. Şöyle de bir sıvısı var. Yine Continental yazıyor. Lastik patlaklarında bu pompayla birlikte üzerine montajlanıyor ve küçük çaplı deliklerde işimizi bitiriyor. Bundan ziyade bunu ben denemedim, test etmedim de şunun testini çok yaptım. Özellikle bunu görmenizi istiyorum. Büyüklüğünü şöyle göstereyim. Bir karıştan biraz daha küçük. Şöyle 3 parmak santimi metreyi ben bilmem. Şekli bu. Ufacık bir şey. Şimdi bu malzemeyi şöyle açıyorum. Küçük boyutlarda olmasına rağmen hop, ciğer gibi bir malzeme arkadaşlar. Şurada açma kapama düğmesi var. Hemen bunu açıyoruz. Şuradan şunu da göstereyim. Kablosunu çıkartıyorum. Şöyle hortumumuz da var. Şöyle PSI göstergesi, bar basıncı. Şöyle net gözüküyor mu? Şurada araçlara göre basacak havanın basıncını gösteriyor galiba. Çünkü hiç incelemedim desem yeri. Burayla benim bir işim yok. Ben özellikle bunun çalışmasını çok beğendim. Çok sessiz. Hiç titreşim yapmıyor desem yere. Yere koyduğunuz zaman hiç yerinden sarsılmıyor bile. Hatta şimdi hemen bir çakmakla takıp denemek istiyorum. Şöyle soktum. Şurada bir küçük düğmesi var arkadaşlar yan tarafında. Basıyorum. Kapatıyorum. Bakın hiç titremiyor. Şöyle şöyle göstereyim, tutayım elimle. Açıyorum. En ufak bir titreşim yok. Şimdi daha önce bunu hırdavatçılarda satın alanlar veya A101'lerden alanlar var. Yere koyduğunuz zaman üstüne birinin bastırması gerekiyor. Senden önce bu gidiyor. Bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Sarsıntısı o kadar az ki. Bir de kullandığım araç Dacia Dokker. 16 jantlık bir lastiği, havası tamamen inik olmasına rağmen inanın bir dakika bile sürmedi. Bir dakikada kemik gibi yaptı bu malzeme. Bence herkesin aracında olması gereken bir şey. Bir de şurada bir kapağı var. Bu kapağı söküyorsunuz. Dediğim gibi şu lastik patlak tamirat sıvısını bunun üzerine vidalıyorsunuz şu şekilde. Şöyle göstereceğim. Bunu vidalıyorsunuz. Sonra havayı çalıştırdığınızda bu havayla birlikte bu sıvıyı lastiğin içine gönderiyor. Diğer arkadaşlar kullandılar ama bana denk gelmedi. İnşallah denk de gelmez. Acil durumlarda yolda kalmamanız için faydalı bir ürün. Daha çok bu kompresör kısmıyla ilgilendiğim için ben özellikle bunu tanıtmak istedim. Çok güçlü, çok sessiz ve yer kaplamıyor arkadaşlar. Boyutları da çok güzel. Arabanızın herhangi bir yerine, torpidosuna, her tarafta sığacak, taşınacak bir şey.
Tavsiye ederim. Ürün şöyle bir şey yazıyor. Renault ürünlerin içinde çıkıyor araçlarında. Hani markası modeli nedir? Belki de şurada bir yazı var. Onu göstereyim. Yine PRC madeni Continental AG yazıyor. Hanover 12 volt 10 amper 120 watt. Şöyle göstereyim. Bizdeki üründe böyle bir şey yazıyor. Hatta şu seri numarasını yazın. Belki arattırma yaparken bu da ihtiyacınızı görebilir. Durum böyle. Aracınıza bir tane temin edin. Bulabilirseniz nerede satılır, nereden alınır onu bilemiyorum ama aracınızda olması gereken hayati malzemelerden bir tanesi. Kayseri'den çok çok selamlar. Contayı Yakan Adam 73. Hoşça kalın.